Merhaba, gelin bugün İslam hukuk düşüncesinin en özgün, en ilginç figürlerinden birini, Medine'nin o sönmeyen kandilini konuşalım, İmam Malik. Şöyle bir gözünüzde canlandırın Medine'yi. Yani sadece taştan, topraktan ibaret bir yer değil, değil mi? Peygamberin ayak izlerinin olduğu, vahyin yankılarının hala duvarlarında gezindiği bir şehir. Burası adeta canlı, nefes alan bir tarih. İşte bu soru bütün bu anlatının tam kalbinde yer alıyor. Bir topluluğun nesiller boyu aktardığı o yaşayan gelenek tek bir yazılı metinden daha mı sağlamdır, daha mı güvenilirdir? Aslında bu sadece bin üç yüz yıl öncesinin bir sorusu değil. Bilginin ve geleneğin sürekli çekiştirildiği günümüzde tam da bizim sorumuz. Hadi gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. İlk durağımız tabii ki bu fikrin tam merkezindeki isim, İmam Malik. Kendisi Medine'nin sessiz otoritesi diye anılıyor. Neden mi? Çünkü o, ilmiyle şehrini adeta tek bir bedende birleştirmiş bir alim. Yıl yedi yüz on bir. Vahyin yankılarının hala çok taze olduğu bir Medine'de dünyaya geliyor İmam Malik. O dönemdeki pek çok alimin aksine o ilim için öyle uzak diyarlara gitmiyor. Neden? Çünkü ona göre hakikatin, bilginin asıl kaynağı zaten ayaklarının altındaydı. Yaşadığı şehrin ta kendisi. Bütün hayatını Medine'de geçirdi, şehrin en büyük hocalarından dersler aldı ve adeta Medine'nin ruhunu kendi ruhuna işledi. Ve onu şekillendiren belki de en önemli kişi annesiydi. Annesinin ona söylediği şu söz adeta onun bütün hayat felsefesini özetliyor. Git, ilmi ve edebi birlikte öğren. Bakın bu çok önemli. İmam Malik için bilgi tek başına bir hiçti. Eğer onu taşıyan karakterde bir vakar, bir edep yoksa o bilgi her zaman eksik kalmaya mahkumdu. İşte şimdi İmam Malik'i İmam Malik yapan o devrimci kavrama geliyoruz. Gerçekten de bu fikir, İslam hukukunun nasıl anlaşılması gerektiğini kökünden değiştirecek bir potansiyele sahipti. Ve işte o meşhur, o kilit kavram karşımızda ameli ehli Medine, yani Medine halkının uygulaması. Peki bu ne demek? İmam Malik'e göre, peygamberin şehrinde nesiller boyu hiç kesintiye uğramadan devam eden ve herkesin üzerinde anlaştığı uygulamalar var ya, işte bu uygulamalar bir kişinin rivayet ettiği tek bir yazılı haberden çok daha güçlü bir kanıttı. Adeta yaşayan, nefes alan bir sünnetti bu. Gelin bu farkı daha iyi anlamak için somut bir örnek verelim. Düşünün, tekil bir hadis rivayeti elinizdeki bir yemek tarifidir. Kağıt üzerinde yazar. Ama Medine'nin uygulaması, işte o, o yemeğin nesillerdir o ailenin mutfağında fiilen her gün nasıl piştiğidir.
Şimdi size soruyorum, hangisi daha gerçek, hangisi daha güvenilir? Ya da hukuktan bir örnek verelim. Yazılı bir kanun maddesi mi daha güçlüdür, yoksa o kanunun yüksek mahkeme tarafından yıllardır istikrarlı bir şekilde nasıl uygulandığı mı? İşte İmam Malik'in işaret ettiği can alıcı nokta tam da burası. Medine halkının uygulaması yüzlerce hadisten daha güçlü bir kanıttır. Bu söz doğrudan İmam Malik'e ait, bakın ne kadar iddialı. Yani onun için toplumsal hafıza, o yaşayan pratik, soyut, teorik metinlerin fersah fersah üzerindeydi. Peki bu kendine has, bu özgün metodoloji nasıl somut bir esere dönüştü? İşte şimdi sırada İmam Malik'in başyapıtı El-Muvatta var. Gelin bu eserin nasıl bir çığır açtığına bakalım. El-Muvatta çıktığı dönem için gerçekten bir devrim niteliğindeydi çünkü bu kitap sadece alt alta hadisleri sıralayan bir derleme değildi. Hayır, içinde hadisler var, tamam. Ama onun yanında sahabenin fetvaları var, onlardan sonraki neslin yani tabiinin görüşleri var ve hepsinin üzerine İmam Malik'in kendi parlak fıkhi analizleri var. Yani hukukun bütün kaynaklarını bir araya getiren sistemli ilk eserdi bu. Kendi başına bir modeldi. Peki bu eser ne kadar önemliydi? Bunu en iyi belki de İmam Malik'in en parlak öğrencisi olan İmam Şafii'nin sözlerinden anlarız. Ne diyor bakın? Allah'ın kitabından sonra yeryüzünde Muvatta'dan daha sahih bir kitap yoktur. Düşünebiliyor musunuz? Hocasının eserine duyulan bu sarsılmaz güven, Muvatta'nın İslam düşüncesindeki o anıtsal yerini adeta mühürlemiştir. Ama İmam Malik'in prensipleri sadece kitap sayfalarında kalmadı. Bu ilkeler siyasi iktidarın demir yumruğu altında belki de en zorlu sınavdan geçti. Gelin şimdi onun bu ilkeler uğruna ilmin onurunu nasıl canı pahasına koruduğuna bakalım. Her şey nasıl başladı? İmam Malik çok tartışmalı bir fetva verdi. Baskı altında zorla alınan bir biat geçersizdir dedi. Tabii bu dönemin Abbasi yönetimi için kabul edilemez bir şeydi. Hemen ondan bu fetvayı geri çekmesini istediler. Cevabı ne oldu? Kesin bir red. Peki bedeli? Bedeli çok ağır oldu. Halkın gözü önünde kırbaçlandı. Ama o, o asla geri adım atmadı. Bu sarsılmaz duruşuyla sadece kendi onurunu değil, ilmin onurunu korumuş oldu. Peki neden boyun eğmedi? Neden bu kadar direndi? İşte şu sözü her şeyi açıklıyor. Alim hakkı söylemediği an alimliğini kaybeder. Bu kadar net. Onun için bir alimin varlık sebebi buydu. Ne pahasına olursa olsun hakikati haykırmak. Çünkü bilgi iktidarın sopası değil, vicdanın sesi olmalıydı. İmam Malik'in o kırpaçlanan sırtı geride sadece acı bir anı bırakmadı. Aksine nesiller boyu devam edecek devasa bir mirasında tohumlarını ekti. Gelin şimdi bu mirasın nerelere kadar uzandığına bir göz atalım.
Onun o meşhur ders halkasından kimler yetişmedi ki? Kendi mezhebini kuracak bir dev İmam Şafii. Hocasının ilmini Mısır'a taşıyan Abdullah bin Vehb ve bu paha biçilmez mirası ta Endülüs'e kadar götüren Yahya el-Leysi. Sadece birkaç isim. İşte bu pırıl pırıl öğrenciler sayesinde Maliki düşüncesi özellikle Kuzey ve Batı Afrika'da derin kökler saldı. Şu dağılıma baktığımızda Medine'de yakılan o küçücük kandilin ışığının ne kadar uzak diyarları, ne kadar farklı coğrafyaları aydınlattığını net bir şekilde görüyoruz. Ama onun mirası sadece fıkıh, sadece hukuk değildi. Belki de en önemlisi karakteriydi. Peygambere olan o derin saygısı adeta bir efsaneydi. Düşünün, hadis rivayet edeceği zaman en güzel elbiselerini giriyor, abdestini alıyor, sesini kısıyordu. Hatta daha da ötesi, bu topraklarda Allah'ın elçisi yatıyor diyerek saygısından Medine sokaklarında ata bile binmiyordu. İşte bu, bilginin edeple, o incelikle nasıl taşınacağının yaşayan kanıtıydı. Ve şimdi, başladığımız o temel soruya geri dönerek bitirelim. Her saniye üzerimize sonsuz bilginin yağdığı şu modern dünyada sizce hangisine daha çok güvenmeliyiz? Tek başına duran orijinal bir metne mi, yoksa o metni hayata geçiren, ilmek ilmek dokuyan, nesillerdir devam eden yaşayan geleneğe mi? Aslında İmam Malik'in bin üç yüz yıl önce sorduğu bu soru bugün hala bizim de sorumuz.